Kıyafetleri hepsi senin kendinin.
Evet şefim. Tanzanya'dan işbirliğini yaptım.
Kabile reisi gibisin gerçek. Gözlük falan olmuş ya.
Onlarda mızrak, bizde yaprak şef.
Eski Eylül'e geri dönmek istiyorum bir an önce. Burası çok uzun bir yarış.
Üç saniyeliğine sen olacağım. Eski Eylül'e mi döneceksin? Ekim'e on beş gün kaldı, geciktin.
Alın beni buradan.
Üç saniyeliğine olayım dedim de olmadı mı?
Bir Somer kolay yetişmiyor şefim. Bugünkü yemekleri biz değil, sizin takımdan kişiler tadacak. Kırmızı takımdan iki kişi, mavi takımdan iki kişi tadım yapacak.
Tamam. Ben de Barış bir şefim.
Ben bir Meryem diyorum.
Cansın.
Sen de.
Mert diyorum.
Evet arkadaşlar, sizleri dışarı alıyoruz.
Haftanın ikinci oyununa başlıyoruz arkadaşlar.
Sence yumuşaklığı iyi mi?
İyi bence.
Bence çok iyi.
Oyun çok keyifli.
Hiçbir şeyden haberimiz olmayacak.
iki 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 olarak gideceğiz.
Bir yemeği mi paylaşacağız?
Hiçbir şeyden haberimiz olmaması için buraya getirildik bence. Yoksa yukarıda bekletildik.
Dokunma, dokunma, dokunma. Ay bu çok yandı.
Yusuf gir buraya.
Bugün sizler bizim tadımcı ve jüri üyelerimizsiniz.
Allah.
Ben demiştim.
Dikkat et, sıcak.
Ölümüne yanarsam da çekil.
Of.
Yine mi be kardeşim?
dur,
İyi misin Nisa?
Çağatay, köfte mi yaptın birader?
Görürsün birazdan sesi.
İçli köfte değil mi?
Sen potaya hazırlan abi.
Bak bak laflara bak. Sesime doğru gel.
Neredesiniz?
Benim sesime gel.
Gel.
Tamam.
Dikkat et aman.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim şefim.
Oğlum şefine niye vuruyorsun? Hangisini seçiyorsun?
Bu daha kıvamlı. Ben burayı tercih ediyorum.
Of, çok zor ya bu.
Kesik o çok.
Bence de abi. Şu an çok kararsız kaldım. Bunu kim seçti tadımcı olarak? Baklanın zarı alınmamış, kabuklu bırakılmış.
O önemli değil ki. Sen niye baklaları sormadın?
Biraz tatlı.
O biraz acılık var onda.
Bunun hiç tuzu yok.
Soğanı kessene, soğanı kes ya. Çok hatalar yaptım.
Baksaydın o zaman.
Evet bakmadım, ben de hata.
O zaman tantana yapmayacağım, bakacaksın.
Ben gerçekçi olayım, ben burayı değerlendirmiyorum.
Barış'ın damak tadı yok demek.
Kırmızı takım yapmıştır bunu.
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.